Eğitim sürecinde bir de teknik geziler bulunuyor arkadaşlar. Teknik geziler aslında eğitim hayatınızın, laboratuvarınızın ilk noktası. Yani e, şehir plancıların, mimarların böyle çalışacağı bir laboratuvar yok. Belki yapı bilgisi falan çalışırsanız mimar olarak, ne bileyim işte beton laboratuvarları falan oluyor. Ama onun dışında bizlerin laboratuvarı kentler, gezdiğimiz yerler, gördüğümüz yerler. Keyiflidir teknik geziler, bence faydalıdır da. Ee, ama eğitim hayatında bunu henüz görmemiş arkadaşlar için bazı açıklamalarda bulunmak istedim. Mimarlık Fakültesi'nde gerçekleştirilen teknik geziler, öğrencilerin teorik olarak öğrendikleri bilgileri pratikte gözlemleyip deneyimleyebilecekleri, mimari yapılar ve şehir planlamaları ile ilgili yerinde bilgi alabilecekleri saha çalışmalarıdır. Bu geziler eğitimin önemli bir parçasını oluşturur çünkü öğrencilere gerçek mekanlar ve yapılar üzerinde gözlem yapma, analiz etme ve meslek pratiklerini anlama fırsatı sunar. Asıl amacı teoriyi pratiğe dökmektir arkadaşlar. Teknik geziler öğrencilerin sınıfta öğrendikleri teorik bilgileri gerçek yaşamda nasıl uyguladığını anlamalarını sağlar. Projelerin tasarım süreci, kullanılan malzemeler, yapı sistemleri gibi konular üzerinde gözlemleyerek pekiştirme fırsatı bulurlar. Biraz daha mimar, iç mimar, peyzaj mimarı için, yani malzemenin önemli olduğu bölümler için bu gerçekten önemli. Bir de mimarlık ve şehircilik dilini anlarsınız. Yapılar ve mekanlar üzerinde detaylı gözlemler yaparsınız. Farklı tarzları görürsünüz, yapım tekniklerini görürsünüz, yine malzemeleri görürsünüz. E bu sayede aslında hem terminolojiye, hem tasarıma, hem de mesleklerin diline hakim olabilirsiniz. Bir başka önemli etkisi de ilham alırsınız. Yaratıcılığınız gelişir gördüğünüz eserlerle birlikte, şehir tasarımlarıyla birlikte, mimari yapılarla birlikte, ürün tasarımlarıyla birlikte ilham alır ve yaratıcılığınız gelişir. E, temel amacı aslında bir bilinç geliştirmek arkadaşlar. Öğrencilerin şehir planlaması, toplumsal mimari ihtiyaçlar ve sürdürülebilirlik gibi önemli konuları yerinde gözlemlenmesini sağlar amaçlar teknik geziler. E, bu topluma ve çevreye duyarlı bir mimarlık, şehircilik anlayışı geliştirilmesine katkı sağlar. Detayları anlama fırsatı tanır size teknik geziler. Mimari yapıları ziyaret etmek, öğrencilere yapı malzemeleri, teknik çözümler ve detayların nasıl bir araya getirildiğini yakından inceleme fırsatı sunar mimarlık bölümü için. Ama iç mimarlık için de aynı, endüstriyel tasarım için de aynı. Biraz şehir plancılığını biraz farklı konuma koyabiliriz. Çünkü onların teknik gezileri daha geniş alanlarda oluyor. Ee, ama yine aynı şeyi söyleyebilirim. Ee, şehir plancıları da detayları anlama fırsatını yakalar teknik gezilerle birlikte. Ee, farklı şekilleri var. Tarihi ve çağdaş yapıları ziyaret edersiniz teknik gezilerde. Şantiyeleri ziyaret edebilirsiniz. Sürdürülebilir yapıları, enerji verimliliği, yeşil bina gibi böyle yenilikçi teknolojisi olan alanlarda teknik gezi yapabilirsiniz. Şehir planlama ve kentsel tasarımın teknik gezisi biraz daha bahsettiğim gibi işte meydanları, parkları, geniş alanları gezmek üzerine kurgulanmış durumda. Bu dokümanları böyle tek tek okumak istemiyorum. Lütfen sizler e, E, P D F'leri indirin, tek tek okuyun ama her kavramı, bahsettiğim her kavramı tek tek araştırın da arkadaşlar. Araştırmaktan da ziyade teknik gezilere gitmeden önce bu konular hakkında biraz düşünün ki teknik geziler sizler için daha faydalı olsun. Ee, teknik geziler sayesinde yerinde öğrenim yaparsınız, analitik düşünme gelişimi sağlarsınız, profesyonel bağlantılar kurabilirsiniz. Özellikle bir şantiyeye gittiğinizde şantiyedeki işte mimarla, iç mimarla bir temasınız oluşabilir ya da o ofisin, o şantiyenin müdürüyle ya da sahibiyle tanışmak sizler için olumlu bir referans oluşturacaktır. Ya elbette ki saha deneyimi, şantiye gezileri için söyleyebilirim bunu. Saha deneyimi zaten mesleğinizi birebir yapmak anlamına geliyor. Yani bazı teknik gezilerde formatına göre, plan programına göre küçük bir stajdır arkadaşlar. Bir iki günde mesleğinizi öğrenirsiniz, mesleğinizi görürsünüz. Ee, bence hazırlıklı bir şekilde teknik geziye gitmek gerekiyor. Burada dikkat edilmesi gereken alanlar, ilk olarak araştırma yapmalısınız arkadaşlar. Gideceğiniz alanı araştırmak size çok büyük bir katkı sağlar. Gittiğinizde iyice gözlem yapın. Yani bu aslında turistik bir gezi değil, böyle sağa sola Instagram fotoğrafı çekmek değil. Fotoğraf kesinlikle çekin. Hatta notu aldım, fotoğraf çekin demişim ama hani Instagram'lık fotoğraf değil. Neyin fotoğrafını çekebilirsiniz? Önce iyi bir gözlem yaparsınız. Detaylara dikkat edersiniz. Yarın bir gün ya da projenizde işinize yarayacağınızı düşündüğünüz noktaların fotoğrafını çekersiniz. Belgeler toplarsınız bu sayede de. E, notlar alırsınız bir alanla ilgili bölümünüze göre. E, soru sormaktan çekinmeyin teknik gezilerde. Eğer ki başınızda bir rehber varsa mükemmel oluyor e, teknik geziler. Sizlere böyle hocaların anlattığından, sizlerin kitaptan okuduğunuzdan ya da sizlerin çizmeye çalıştığınız projelerden çok farklı oluyor rehberin anlatımı. Grup disiplinine bu noktada da uymak gerekiyor. Zamanı iyi kullanmak gerekiyor. Yani az önce verdiğim örnek gibi dört saat beş saat böyle turistik bir gezi gibi takılıp bir saat teknik gezide görev ve sorumluluklarınızı yerine getirmeye çalışırsanız bu yanlış arkadaşlar. Bir belirli bir disiplin içerisinde orada hangi amaçla bulunduğunuzu hatırlayarak teknik geziyi idare etmeniz gerekiyor. İşte bazı noktalarda da güvenliğe dikkat etmek gerekiyor. Şehir plancıları olarak ben şehir planlama öğrencisiyken çok ıssız yerlerde e, keşif yapmam gerekti. Arazi kullanımı oluşturmam gerekti. E, tehlikeli insanlarla karşılaştığım durumlar oldu. E, mimarlar için bu durum biraz daha şey, işte şantiyede bir iş güvenliği var ya da iç mimarlar için işte e, yani umarım kimsenin başına gelmez, işte başınıza bir beton düşebilir vesaire. Burada da kendi güvenliğinize dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de çevreyi iyi tanımak gerekiyor. Yani temel amaç aslında bu. İşte ziyaret ettiğiniz yapının ya da alanı değil de onu çevresiyle birlikte değerlendirmeniz gerekiyor. Yani hani çünkü buna bir bu bağlamda bir analize ihtiyaç duyuyor olacaksınız. Çünkü bildiğiniz gibi canlı bir organizmadan bahsediyoruz. Yapı içinde, kent içinde canlı organizma diyebiliriz. Çevresiyle iletişim halindedir bu bahsettiğim durumlar.
Takım çalışmasını destekleyin. Yine aynı nokta, çok fazla üzerinde durmayalım. Ee, gerçekten de takım çalışmasıyla götürülmesi gereken bir durum teknik gezilerde. Bir de ziyaret sonrasında, yani teknik gezi bittikten sonra değerlendirme yapın. Gözlemleriniz üzerine düşünün. Yani bazı şeyi gördüğünüzde anlamlandırmanızla daha sonra düşündüğünüzdeki anlamlandırmanız aynı olmayabiliyor. Bu da tasarımınızı destekliyor açıkçası. Ee, tabii ki yanlış bir yorum yaparsanız olumsuz bir destek olmuş olacak bu ama yine de siz ziyaretlerden sonra değerlendirme yapın. Ee, öğrendiklerinizi değerlendirin, arkadaşlarınızla değerlendirin, grubu arkadaşlarınızla değerlendirin. E, tecrübelerinizi birbirinizle paylaşın ki teknik gezi faydalı bir konumda olsun sizler için.